KAR diyor ki, altı köşeliyiz her birimiz, su buharı, buz kristali temelimiz. Kristal yapılarımız farklı birbirinden, sulusepken, lapa lapa, Mart, tipi isimlerimiz size geliş biçimlerimizden. Ne sabahtır bu mavilik, ne akşam, yağsın kar üstümüze buram buram. Bize dair DIRANAS'tan. Kar Yangını'nda sorgular CANSEVER Usta, neden bu kadar kar, bu kadar yıl, bu kadar yağış? YAHYA KEMAL, zihnim bu şehirden, bu devirden çok uzakta. Tanburi Cemil Bey çalıyor eski plakta. Mısralarıyla farkındadır ki kar armağan, kar bağış. SEZAİ KARAKOÇ demişti ya hani, ben bu şiiri yazdım aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Belli ki soğuk da bizimle beraber yaşatır kışı. Siyaha aydınlığız biz. Kar yağıyor karanlıklara ifadesiyle Nazım Usta'nın da şiirindeyiz. Der ki NECATİ CUMALI, Kar Aydınlıkları'nda, gençtik, aşıktık, deliydik, seviştikçe ağardı karanlıklar, bunca dağın karlarını erittik. Şimdi kim söyleyebilir ki ilişkisiz diye bizimle sevda? Sanırım ki uçuyor gözümde hatıralar. Beyaz bir sükût işte. Kar yağıyor, kar, kar, kar. Dememiş olsaydı şayet Tarancı, anılara biletsiz yolculuk ettiremediğimizi söyleyendi elbette yalancı. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Bir kız kardan hafif yüreğiyle geçip gitti güvercinleri anımsatarak. Şimdi, şimdi gel de hadi söyleme bizim şiir yazdırdığımızı böylesi muhteşem Behramoğlu dizelerine bakarak. Dinmez boşluklarda karın soğuk ve sürekli ısrarı, yumuşak hantallığıyla kaplayışı uçurumları. Kar kasidesinde böyle muhteşem tasvir edilmiştik. Belli ki Attila İlhan Usta'nın kalemine olduğu kadar yüreğine de sinmiştik.
Onca muhteşem kalem, muhteşem ustadan sonra ne söyleyebilirdi ki hakkımızda? Saçlarına olduğu kadar belki yüreğine de kar yağmış şiirci amca. Hayat derdi belki bize, adeta can suyu gezegenimize. Bir muhteşem seyirlik, bakmayı bilirsek şayet. Gözlerimize, gözlerimize.